Sevgili İzzet Hocam ve değerli arkadaşlar. Ben e, sürece bir ay oldu dahil olalı. Uzun süren bir e, sıkıntılı dönem yaşadım. Yaklaşık benim tahminimce otuz beş yıl e, sürdü. E, elli dört yaşındayım şu an. Babamın e, ani vefatıyla başladı diye düşünüyorum ama yüksekokuldayken de bu tür şeyler olduğunu yeni yeni fark etmeye başladım. E, bu sıkıntılar başlayınca hemen bir psikiyatre gittim. Bundan otuz yıl önce. Psikiyatr e, serotonin içeren haplarla birlikte durumu ne kadar vahim gördü ki bir de uyuşturucu Xanax verdi. sıfır beş ile başlattı. bir, bir buçuk. <clears throat> Yaklaşık bir yıl kullandım. Baktım ki uyuşuyorum. Tamamen dünyadan elimi eteğimi çektim. Her, yeni evliyim. Her türlü bozukluklar devam ediyor. İlacı e, bir seneden sonra e, uzun bir mücadeleden sonra bıraktım. Fakat e, problemler bitmedi. Ben aslında çok sosyal, hobileri olan, e, sosyal medyada da çok etkinim. Ulusal medyada da e, oldukça etkin, nüfuslu birisiyim. E, çok çabuk ilişki kurarım. Eşim, dostum, çevrem çok. E, hobilerim var. Taş e, keserim, işlerim. Yani bir sürü şeyim var. Yani benim böyle bir e, sıkıntım olacağımı hiç kimse inanmaz. Yani etrafımdakilerden ama onu gelin siz bana sorun. Bir de aileme sorun. Sanki zaman zaman bir uyuklama dönemi oldu. O dönemde üç ay, dört ay müsaade etti. Daha sonra sanki büyüteçle arar gibi kendisine sıkıntı ve dert etmeye konu aradı bilinçaltım. Bunu çok araştırdım. Psikoloji okudum, psikiyatri okudum, interneti süzdüm, yabancı siteler falan. Sürekli psikiyatrilere gittim. Ajan değiştirme, yani ilaç değiştirme. Ona gidiyorum, öbürünü değiştiriyor. Öbürüne gidiyorum, yan tesiri buna göre o değiştiriyor ama hiçbir sonuç yok. En son metakognitif terapi diye bir terapi okudum yurt dışı kaynaklardan. Türkiye'ye de girdiğini e, öğrendim. doksanlı yıllarda keşfedilmiş. E, algı ve olguyla ilgili. Aslında İzzet Hocam'ın sistemine benziyor ama İzzet Hocam bu işi çok geliştirmiş. Kendine göre bir metod oluşturmuş. Onun e, terapisine başladım. Bir doçent arkadaştan yardımcı olmaya çalışıyordu bana. Fakat hanım dedi ki e, bir gün Karbonat diye bir sağlık sitesinde Ee, İzzet Güllü diye bir hoca varmış. Onu bir baksana dedi. Çok met ediyorlar dedi. Açtım e, YouTube'dan baktım. İlk intibam ya genç bir arkadaş. Kendini herhalde e, kabul ettirmeye çalışıyor. Sistemin bir parçası gibi. Çünkü işte Nevzat Tarhanları, Arif Verimleri, diğerlerini, iyi bak kendine T V, şu bu yıllardır artık bunları dinlediğim için bir ön yargı oluşmuştu. Fakat bir üç beş dakika dinledikten sonra ya bu adam başka bir şey anlatıyor. Algı ve olguyla ilgili enteresan şeyler söylüyor. Dinlemeye başladım. Dinledikçe rahatladım. Dinledikçe rahatladım. Benim e, problemlerim, sıkıntılarım sebebe bağlı problemler gibi gözüküyor. Yani inanılmaz derecede taktığım konuları abartıyorum ve kendimi mahvediyorum adeta. E, babam erken vefat edince küçük kardeşim biraz yaramazdı. Onun hukuki sorunları falan olmaya başladı. yirmi yıl işte mahkemelere gittim. Sonra o da atlattık o işleri çok şükür. O oğlum hareketliydi. Onun ufak tefek problemler olunca bir adliye fobisi başladı. O tabii sürekli başka ilgilenecek kimse yok. Ben koşturuyorum. Her duruşmadan bir ay önce ben tabii mideme kramp giriyor. Gecem, gündüzüm, uykum. E, artık fizyolojik olarak dudaklarım uçukluyor. E, panik ataklar, kabuslar. Bunu anlatma şansım yok. Yani bir benzetmek gibi olmasın ama gerçekten e, bu sıkıntılar tamam fizyolojik çok belki belirti vermiyor ama inanın yaşam zevkini, yani bir kanser kadar kötü bir rahatsızlık demeyelim, e, bir algı bozukluğu diyelim veya yanlış algı diyelim. Kendime de kötü telkin vermek istemiyorum. Bir ay önce yoğun bir şekilde e, İzzet Hoca'yı dinlemeye başladım. Ama günlük beş saat, altı saat. E, kitabı o kadar aradım, Türkiye'de aramadığım yer kalmadı. Kitabı bulamadım. En son Ravza yayınlarından bir en sonki kitabını buldum. O da yolda geliyor. E, notlar almaya başladım. Canlı tanıkları izledim. Onların e, deneyimlerini izledim. Yorumları tek tek okudum. Hocamın be- benim rahatsızlığımla, rahatsızlığım demiyorum pardon, algım, yanlış algımla e, haricindeki şeyleri de videolarında dinlemeye çalıştım. Ama sonra özetle e, olgunun algıya etki ettiğini, önemli olanın algının olduğunu, A B C meselesi var ya, Bunu artık içime sindirdim. Sonra telkinlere başladım. E benim başka yanlış şeylerde, aslında yanlış demeyeyim de, ben musibetle ilgili artık ne kadar dua varsa ne hepsini ezberlemeye başlamıştım. Sürekli okuyorum, sürekli okuyorum. Ama bu bunun da şöyle bir zararı olduğunu düşündüm. Yani e, terapide sıkıntı bilinçaltında böyle bir dert var. Sen de bu derdi gidermek için okuyorsun. Sonra yeniden ateşleniyorsun. Şimdi yine o dua ediyorum ama Cenab-ı Allah, şimdi diyorum ki Ya Rabbi sen bana yeni bir kapı açtın. İzzet Hoca'nın kapısını, bundan şifa ver bize. Zaten hasta değilim ama bu algımı düzelt diye kendime telkinler veriyorum. Bir aylık zarfında şu ana kadar çok iyi geçti. Rahat uyuyorum. Sabahları kalbimin kütürtüsünden kalkamıyordum. İlacı bıraktım. Ben biraz böyle radikalimdir. Çok böyle sağlığımla ilgili kaygılarım yoktur. Kaygılarım genelde çocuklarımın, ailemin sağlığıyla ilgilidir. Çok fazla işle ilgili sorunları takmam. İnanılmaz cesurumdur ama taktığım konularda e, işte son bir e, reel bir sorun var. İşte bir tazminat davası var. Oğluma açılmış. Haksız bir dava. Ciddi bir külfete gireceğiz ama sonuçta para. Ve bu paranın karşılığı da var. Ama beni o kadar etkiledi ki. Bunun izahı mümkün değil. Belki ben babamın vefatı benim için hayatın bir dönüm noktasıydı. Bu sıkıntı belki babamın vefatı kadar beni etkiledi. O kadar etkiledi. Allah razı olsun hocamızdan. Onu dinleyerek şimdi yeni yeni rahatlamaya başladım. Acaba uyku dönemine mi geçti diye düşünüyorum ama normalde mahkeme zamanına yakın geldiği zaman benim şu anda çileden çıkmam lazımdı. Zaman zaman atak geliyor. Böyle iki kaburgamın arasına, midemin üstüne ateş basmış gibi oluyor. Sonra diyorum ki gelirsen gel lan, ne olacak diyorum yani. Ne yapacaksın, beni mi öldüreceksin diyorum. Sen de e, dolmuştaki insanlar gibisin. Yeri ve zamanı gelince ineceksin. Yerine mutluluk ve sevinç gelecek diyorum. Bu telkinleri sürekli yaparak ve sürekli dinleyerek adeta bir müzik gibi hocamı dinlemeye e, devam ediyorum. Kendi kendime yeni telkin şablonları oluşturdum. İyiye gidiyorum diye düşünüyorum. Şu ana kadar bir aylık kısa bir süreçte e, inşallah böyle gider. Bir depar attım diye düşünüyorum. Konuşacak, anlatacak o kadar çok şeyim var ki şu anda hiç hazırlıksız metin falan da yazmadım. E, oturduğum odada e, sizinle e, bu arkadaşlarımla paylaşmak istedim.
Çok deneyimli bir bu sıkıntıyı çeken tecrübeli birisi olarak diyorum ki Allah şahidimdir. E, çok umutluyum. Yaşam sevincim geldi ve ben bu işi atlatacağım Allah'ın izniyle. Cenab-ı Allah e, bir kapı açtı. Çok da böyle dindar birisi değilim ama e, müthiş bir Yaradan'la böyle manevi bağım var. Konuşuyorum onunla. Ben ona dua ettim. Ya Rabbi bana bir kapı, bir fırsat ver dedim. İzzet Hoca'yı karşıma çıkardı diye düşünüyorum. İnşallah bu işi atlatacağım. Yoğun bir şekilde yine dinliyorum. Canlı tanık olmak istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Bir metin veya bir sıralama yazmadığım için serüvenimi böyle size e, ses kaydı olarak anlatıyorum. Ben çekinmem, görüntülü de verebilirdim. Çok öyle sosyal takıntılarım da yoktur. Canlı olarak da katılıp anlatabilirim inşallah. E, tamamen algımı düzelttikten sonra. Ee, o kadar bu işin bana maliyeti o kadar çok oldu ki şöyle söyleyeyim. Ben çok başarılı e, kamuda çalışıyorum ama e, sosyal ilişkileri iyi olan başarılı bir personelim. E, çok ciddi teklifler geldi bana. Çok üst düzeylerde teklifler geldi. Fakat bu sıkıntı yüzünden ben gitsem ne yaparım? İşte dünyam kararır. Orada işin muntazam olması lazım. Muntazam olmazsa kendime ederim. Oradaki insanları rahatsız ederim. Korkular, endişeler, bütün teklifler. En son on beş gün önce yine çok önemli bir teklif vardı. Onların hepsini e, reddettim. Şimdi belki emekli olacağım, bir e, bağımın içerisine bir taş konak yapacağım. Orada taş işleyeceğim, yarı değerli taşları. Metin yazacağım, işte araştırmalarım var. Böyle hayallerim var. Allah nasip eder de normal insanlar gibi yaşamayı istiyorum. Ee, olay şu, mesela ben bazen bakıyorum, imrendiğim insanlar, bir arkadaşımın eşi e, kendisini aldattı ve kaçtı gitti, ayrıldı. Ve o arkadaşıma baktım, çocuklarıyla kaldı. Çok kısa bir sendromdan sonra hemen silkelendi ve toparlandı. E, hayata devam etti. Bir arkadaşımın e, yine çocuğu çok ciddi bir rahatsızlık geçirdi. Adam e, gayet normal bir şekilde hayatını idame ettiriyor. Yani o hayatın gerçeklerini midesine sindirebiliyor. Bizde böyle bir e, problem burada zaten. Yani olguyu e, o kadar güzel algılıyor ki e, yaşam devam ediyor. Yine bir Amcamızın iki çocuğu hacdan gelirken vefat etti. Onu karşılamaya gidiyorlardı. İkisinin cenaze namazını kıldırdı. Adam bir silkelendi. Yani hiçbir şey yokmuş gibi torunlarına baktı. Yaşamını gayet güzel idame etti. Ben diyorum Allah vermesin böyle bir şey olsa benim yaşamam mümkün değildi diyorum bu sıkıntıyla. Çünkü küçücük başkalarına e, küçücük gelecek endişeler, yani olgular benim hayatımı mahvetmeye yetiyordu bir ay öncesine kadar. Bundan sonra inşallah böyle olmaz. Ben onlar gibi olmayı çok çok istiyorum. Belki de diyorum e, Rabbim günahlarımızı acaba bu sıkıntılarla mı döküyor diye de düşünüyorum. Bunları inşallah günahlarımıza, ecrimize, yani onları telafi ettirir, ona sayar diye düşünüyorum. İşte kötü gönüle teselli veriyorum. Ee, söyleyeceğim arkadaşlar zaten canlı tanıklar o kadar güzel anlatmışlar ki ben biraz amatör e, İzzet Hocacıyım ya, o yüzden çok fazla belki de duygularımı, düşüncelerimi dile getiremedim. Ama e, şu bir aylık süreçte çok iyi hissediyorum kendimi. E, Allah sebep olan herkesten razı olsun. Hocam başta olmak üzere e, dinleyen, danışan arkadaşlarımıza da Allah güç kuvvet versin. Bu yaşadıklarımızı bilen bilir, abartmak istemiyorum. Bu bir hastalık değil. Bu bir bozukluk değil. Ama bilinçaltımız, ben elli dört yılın, elli yılın bilinçaltını bir ayda nasıl temizleyeceğim? Yoğun bir şekilde bunu atlatmaya çalışıyorum. Efendim hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.